Ters yüz takla. Ya yine yapalım. Ben her video yapamıyorum. Merhaba arkadaşlar, yine Maya bir çılgın video kendisi. Bugün ne yapıyoruz? Bugün yine boş boş kameraya bakmak için açmadım videoyu. Bugün Need for Speed. Çok pardon, komşu kızacak. Bugün yanımda Orhan Bıçak var. Eski videolar. <laughs> Neyse, çok saçma gidiyor.
Eski videoda da ben varım.
Arkadaşlar. Evet, Rıdo Başkan var burada. Neyse. Bugün arkadaşlar Need for Speed oynuyoruz. En son Gran Turismo oynamıştık.
Dağda ekmek var mı?
Ta seneler seneler.
Dağda ekmek var mı?
Lütfen ekmek sor. Tipsiz var.
Annemi
Üstte Türkiye bayrağı var. Neyse, bugün ilk önce araba alacağız. Oradan dedi bir tane arabayı alacağız. Bu arada arabam çift turbolu. İlk önce araba almaya gideceğiz. Sonra arabayla turlayacağız. Ve sizlerle bay bay diyelim.
Arkadaşlar burada bunların ikisinin bunların özel arabası var, tamam mı?
Başlayalım.
Musa abimde, Musa abim de var, Ender'in de var. Bu oyun bende de var ama ayarları bozuk. Ben, babana da burada özel araba aldım.
Ayarları bozuk değil aslında. Daha şey olmadı ama neyse. Şimdi ilk önce bir hız testine sokalım diyeceğim de her yer dönemeç. Arkadaşlar şimdi kısa yol yapmak için ben şöyle bir şey yapıyorum. Siz yapmayın.
Bu ne oğlum?
Kısa yol. Ee, kısa yolumuz bayağı kısa.
Çok güzel kanka, çok güzel çarparak geçtim.
Bak şimdi kısa yol izliyor musun beni?
Kanka ağaçları, araba kırılıyor mu?
<laughs> Kısa yol. Yok. Şimdi ilk önce kısa yolumuzdan buraya geldik. Hemen satıcı Muhittin abi. Satıcı.
Muhittin.
Arkadaşlar satı satılık bu araba. İsteyen lazım. Benim M üç yüz milyon dolar satıyorum. yüz otuz yedi bin dolarımız var. yüz otuz yedi bin dolara sen şu an hangi araba alıyorsun lan yüz otuz yedi bin dolar?
Ben al.
Buraya koyarız bir şeyler. Neyse.
Çık bakalım.
Arkadaşlar burada Supra var.
Yok. Supra bizi
Var.
Supra bize işlemez.
Yok, Supra değilmiş oğlum, bu ne? Neyse. Pis, pis var burada da. Bu arada sponsor değildir. Orhan hangi araba istiyorsun? Sen karar ver.
Geç.
Mitsubishi.
Yok geç. Yok.
Ha bu ne ya?
Bana Ferrari alsana baba.
Alırım oğlum, onu da alırım.
Ya ama baba.
B M W M üç çakma model.
Oğlum bu araba bende var he.
En kalitelisi de bende var.
Geç.
Değişik ortamlar bende var.
En kötü rap yapan Casper.
Bende var, bende var, bende var.
Geç.
Özeniyorlar ama çözemezler.
Geç. Yok.
Kanka sen ne amaç diyorsun?
Enver
Buna paramız yetmiyor.
Tamam. Kenara.
B M W var.
Ama şimdi bu sizin paranız gidecek. Ben bunu sizin için fedakarlık yapıp ee, ee, bu olmaz kanka.
Oo Orhan.
Sizin için fedakarlık yapacağım. Yana geç.
Ben bunu başka bir zaman kendime alacağım. Bu, bu araba bende var bu arada.
O zaman Porsche al.
B M W M üç
Bir şey mi?
Yana geç.
olmuş.
Bence Porsche al.
Yana geç.
Bence de Porsche alalım.
Yana geç.
Porsche alalım mı?
Tamam, Porsche alıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar Porsche G T S on sekiz yüz seksen yedi beygir.
Bana göre artık Porsche. Benim arabam. Benim arabam.
Bu Orhan için. Bu arabayı biz sonra başka videolarda yine kullanırız. Çünkü bu hesap bizim arkadaşlar. Ondan dolayı Orhan'ı gönderebilirsek göndeririz. Ama neyse biz direkt garaja gidelim. Bunu bir modifiye modifiye. Buraya sen hızlandırma bir şey bir şey. Es çerez patates yaparsın.
Şimdi arkadaşlar Ender kendi arabasını sürecek. Ben kendi arabamı süreceğim.
Evet biraz bugün öyle yapacağız. Oğlum buraya niye geldin?
Dur çık şuradan lan. Araba mı aldın?
Evet. Allah Allah. Sarı siyah.
A, B, S, D.
dört otuz yedi bin dolardan düşün.
Ender. Ender bu, bu videoda yine hatırlıyorum. Ender'in bana borcu var.
Ülke Odalı Gofret. Ya o gün Beşiktaş şey İsrail takımına karşı maçı vardı. O şöyle gelişti tüm olay.
O yarın dedi. Ben bugün dedim. İddiasına girdik.
Arkadaşlar bir dakika ben bir şey fark ettim. Kendi arabama yapacağım onu. Burayı. Mi mi mi.
İnşallah kötü bir şey yapmadım.
Aga be, bende olmuyormuş o. Neyse.
<laughs>
Maymun o kadar kötü gülmüyor arkadaşlar. Buraya maymun gelecek.
Oğlum arkada polis arabası var. Arkada polis arabası var lan.
Kanka ver, ben kendi arabamı süreyim.
Arkadaşlar Amerikan polisi bastı. F B I open.
Orhan F B I open up! Polis arabası var. Ender çevir.
Ee, burada Rick and Morty. Bu arada bunlar bizim B M W'nin güzelliğine bak. Burada Hot Wheels arabamız var. Burada da abimin Amerikan polis arabası. Bir de
Bu benim sıkı video arabam Orhan.
<laughs> evet arkadaşlar. Benim ben bu kadar kötü gülmez ama neyse. Evet arkadaşlar buna tam tamına yüz bin dolardan fazla ödedik. Bu nasıl battık videosu. Neyse Orhan ben kanka geri gel.
Attım oğlum.
Otoban oradan değil. Geri gel. Ya da so ya ilerle soldan dön. İlerle. Ay şurada soldan. Ay. Dön şimdi buradan.
Ya tamam ya.
Dön şurada. Ha tamam otobana şimdi çıktım. Burası dümdüz otoban. Bas şimdi burada. Bu arada arkadaşlar ben buna daha bir sürü şey eklendim de video uzun oluyor.
Sol sol.
Orhan'ın Porsche dokuz yüz on biri.
Kanat da açıldı he.
Aa evet o özelliği de var. Turboya bas. Aa, bas deyince bas bence ya. Ya da istediğin zaman bas. Bassana.
Orhan, Need for Speed oyunu on üzerinden kaç veriyorsun?
On arkadaşlar. Gran Turismo bence on bir üzerinden on.
Tüm on bir üzerinden on dedim. on üzerinden on.
on bir üzerinden on bir olsun.
Geçenlerde bir takip.
<laughs>
Neyse. Bu arada arkadaşlar bu videoya daha çok like gelirse Need for Speed videoları daha çok gelecek. Bu arada arkadaşlar o e, bir tane Fortnite videosuna çok fazla like atmışsınız. Böyle alkışlıyoruz. Biz, sen Fortnite videosunu ekledin mi? Arkadaşlar bu arada Fortnite videosu da gelecek daha fazla like attığınız için. Ee, devam edelim. Porsche dokuz yüz on bir harika atma.
Hayır, araba kirlenirse nasıl temizleyeceğiz? Temizleme var değil mi?
Yıkamacı oto, yıkama oto sanayi. Hemen Ahmet abiye götür. İyi işi kaza yapma dedik.
Ender bence diğer arabaları da
Bence diğer, diğer arabaları da deneyelim. Şimdi Rick and bunu ben süreceğim.
Ben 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 arabayı ben seçeyim.
Bunu ben kullanacağım. Sen diğerini sen kullan. Bu Rick and Morty arkadaşlar. Bir tane film var biliyorsunuz. Bir tane dayı var. Geçitler arası yolculuk yapıyor. Bu arada arkadaşlar bu B M W.
Bu kimin?
Ortak bu. Oyunda ilk bedava verilen araba bu. Bu araba var ya, bizim bir sürü anımız var ya. Bu arabanın hatırı büyük.
Bir yıl sonraki de ben süreceğim galiba.
Hayır.
Taş kağıt makas yapacağız.
Hayır, o taş makası onu ben söylüyorum. Evet arkadaşlar, menemen olmak için size bir tarif vereceğim. İnsan nasıl...
Arkadaşlar Ender'e iyilik yapıp bu arabayı onun sürmesini istiyorum.
Yok lan, ben bunu istemiyorum. Sür sür sür.
Allah yok.
Arkadaşlar bu arada sıfır altı A B yeni ben hatırı var. Yok oğlum, ben bunu sürmek istemiyorum. Ona devam ediyoruz. Videomuz. sıfır altı A B yeni bende çok ayrı bir yeri var. sıfır altı arkadaşlar biliyorsunuz Ankara, Ankara'da biliyorsunuz bir sürü arabalar var böyle modifiyeli Tofaşlar falan.
Ankara'da Ankaralı. Musa abimin arabasına zarar vermeyeceğim.
Biliyorsunuz arkadaşlar gerçekten bu e, Ankara arabaları modifiyeli çok güzel oluyor. Bu yüzden A, A sıfır altı oradan geliyor. A da Ankara, Bursa, Ankara, Ankara, Bursa,
Balıkesir Bandırma. Bir de onu söyleme.
Balıkesir, Bandırma, boş ver bu işleri aldı. Mortis versiyonu çok iyi.
Balıkesir Bandırma boş ver gitsin
Şimdi diğer arabaya geç.
Şimdi başka arabaya geçiyoruz hemen hemen.
aldı.
Aşağı video uzamasın diye. Bu arada arkadaşlar ters yüz takla düşman hakla. Boş boşuna ama videomuz like'la. Hemen devam ediyoruz. Sürüyoruz.
Arkadaşlar bu da Musa abimin arabası.
Oğlum ortak bu. Biz de ortak parayla aldık. Şimdi hemen devam edelim. Kanka o boş. Hepsini çiğnedim ben. Bir tane varmış lan. Şimdi arkadaşlar Balıkesir Bandırma diyerek. Bu arada arkadaşlar Jırlı Clips midir nedir Ramos'la hiçbir alakamız yok.
Of, ne alaka şimdi? O nereden çıktı Allah?
Cristiano Ronaldo. Neyse. Balıkesir. Ben burada bir yanlamak istiyorum. Şöyle bir boşluk buldum.
Oğlum dümdüz git ya.
İzle yanlamayı.
Dümdüz yol ak git ya.
Ulan.
Ak git.
Dümdüz yol ak.
Dümdüz zeminde gidiyorsun. Yol yok, bir şey yok. Hava ya. Ak git ya. Ak git. Terbiyesiz.
Git ya. Ak git.
Dümdüz yol ak git ya. Ak git. Balıkesir eşittir küçük hamsi. Ee, bu arada arkadaşlar Balıkesir videomuzu izleyin.
Nasıl?
Orada birbirinden harika şeyler vardı orada. Balıkesir'in balıkları neden orada yüzüyor esprisi yapmıştım. O da çok iyi.
Sen market misin?
Arkadaşlar e, Instagram'da esprimizi görenler olursa biz kurduk.
Bir sürü fotoğraf.
Biz kurduk arkadaşlar espriyi.
Evet. O da şey, biz bir yere gidiyorduk, orada Orhan'la arabadayken aklımıza gelmişti yani. Arkadaşlar Balıkesir balıkları mı?
Yani kimse bulmadı.
Boş ver bu işleri. Arabanın. Bu arada arkadaşlar arabayı bir göstereyim. Arkası böyle, önü de böyle şöyle bir halt giysi.
Arkadaşlar buna puan verin. Bütün arabaların hepsine yorumlarda puan verin.
Evet arkadaşlar yorumlarda puan verin. En güzel on verene benim arabama on verin, güzel çikolatalı gofret benden. İki sakız da opsiyonel.
Bak arkadaşlar yalan atıyor. <laughs>
<laughs>
Ver araba. Polis arabasını.
Oo. Orhan gel bakayım. Oo.
Öyle değil abi.
<laughs> Orhan gel. Oo, dur lan. Gel bakayım. Oo, neyse.
Yandan var.
Şimdi Orhan'a hemen diğer arabayı veriyorum.
Al al al.
Lan bu değil.
Diğerine.
Sandalye.
O abimin asıl makinamız bu arkadaşlar.
Bu Musa abimin arabası arkadaşlar.
Kanka bak.
Arkadaşlar bakın polis arabası. Musa abi.
Apı ne kızacaklar
Sen
Polis arabası.
var ya.
sandalye misin?
Kimden?
Bu arada arkadaşlar bu videodan sonra Orhan'la beraber yirmi sayfa ödev yapacağız.
Espri yapıyorum.
Orhan'ın yirmi beş sayfa ödev var arkadaşlar. Şimdi onu yapacağız.
Tabii evet, şey, sandalye önünden geçiyorsun.
Sırf Orhan'lar bizim evde otursun diye.
Evet arkadaşlar onun evine oturmak için ödev yapıyoruz. Ondan sonra Galatasaray maçını izleyeceğiz bu videodan sonra.
Galatasaray otur. Aa, Azaklar maçı var.
Evet.
Bu arada arkadaşlar skor tahmini. Ben net diyorum bir sıfır olsun bizim olsun diyorum ya.
Bence de.
bir sıfır olsun bizim olsun.
Yoksa arkadaşlar playoff'tan çıkacağız.
Menemen olur.
Oha, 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 oha.
Yani Avrupa. Arkadaşlar bakın bu bu arada arkadaşlar şuradan bir dakika tut, gerçekten önemli. Arkadaşlar buradan Galatasaray, sevgili Galatasaray yönetimine sesleniyorum. Ya duymazsınız da. Hani gerçekten bunu artık söylemek istiyorum. Hücum hattımız Real Madrid'de yok arkadaşlar. Gerçekten hücum hattımız çok iyi. Morata, Osimhen.
Anne Scooby'ye dönüşmedi lan. Heh. Bismillah.
Oba! O bilek güreşinde yendim. Ba! Amcıcık otlar.
Scooby arabasına bak, Range Rover.
Scooby-Doo. Neyse. En sevdiğim o dog var ya, küçük köpek. Köpek. Köpecik.
Hadi ya.
Yemek yiyen. <laughs>
Ender bir daha yap. Bir daha yapsana. Bir daha, bir daha yapsana.
<laughs> Bu ne? Bu muydu? Adından sonra sür arabayı.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar nazar boncuğu tesbih.
Ona puan verin arkadaşlar yorumlarda. Bekliyoruz.
Sen göreyim mi?
Sen yettin oğlum.
Arkadaşlar her gün geldiğimizde böyle bir abi. Arkadaşlar on dört dakika falan alabilirim. Video. Burada Fortnite videosunu çektik de daha koymadık.
İyi mi?
Evet arkadaşlar, Ender ağlama videosu da gelecek.
Ne? Ender'e dö. Bu arada arkadaşlar.
Ender ağlama videosu da gelecek arkadaşlar.
Oha! Oğlum iyi misin? Ne oldu? Babasının yanlışlıkla burası şey masanın köşesine vurdu. Ben bir şey yapmadım. Şurası.
Arkadaşlar videoyu kapatıyoruz.
Oğlum
Arkadaşlar yepyeni bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda Fortnite videosu gelecek. Görüşürüz arkadaşlar. Tabii bu kadar küfürlü olmayacak. Hadi bye.
Arkadaşlar her şey bitti gibi abi kardeşinin bir videosu bitiyor. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.